Cumhur İttifakı AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz, AK Parti Samsun Milletvekili Ersan Aksu, M H P Samsun İl Başkanı Burhan Mucur ve Cumhur İttifakı Teşkilatlarıyla Kavak Dernekler Federasyonu tarafından Fuar içi Derya Düğün Salonu'nda Arife günü gerçekleştirilen kahvaltı programında Kavaklara seslendi. Samsun'un merkez ilçesi olan İlkadım'ı kadim tarihine ve potansiyeline uygun bir seviyeye getirmeye talip olduklarını da belirten İhsan Kurnaz, unutmayınız, belediyecilik zaten bizim işimiz. yirmi bir yıldır tek başımıza iktidarız. İlkadım'ın önünde duran hizmetleri engellediği yetmiyormuş gibi kendisi de hiçbir hizmet üretmeyen mevcut yönetimden kurtularak İlkadım'da hizmete evet demenizi istiyorum. Bunu benim için yapmayın. Bunu öncelikle çocuklarınızın geleceği için yapın. Sonra bunu kendiniz için yapın diye konuştu.